Aydın'ın Koçarlı ilçesinde yetişen üzümler pekmeze dönüştü. Aydınlı vatandaşların pekmeze ilgisi ise çok yoğun.
Aydın'ın Koçarlı ilçesinde hem çiftçilik hem de pazarcılık yapan Tuncay Bıçakçı, yetiştirdikleri üzümden elde ettikleri pekmezleri sattıklarını belirtirken, şifa kaynağı olduğu için herkesin pekmez almak istediğini ifade etti. Efeler ilçesi Meşrutiyet Mahallesi'nde kurulan semt pazarında eşi Habibe Bıçakçı ile tezgah açan Tuncay Bıçakçı, Koçarlı'ya ait Kırsal Bağcılar Mahallesi'nde yetiştirdikleri kendi ürünlerini sattığını ifade etti. Kış aylarının vazgeçilmezi pekmezi kendi üzümlerinden elde ettiklerini belirten ve doğal yöntemlerle yaptıkları pekmezleri de pazarlarda sattıklarını ifade eden Bıçakçı, taleplerin oldukça fazla olduğunu söyledi.
Çiftçiyim ve pazarlarımıza ürünlerimizi getirip ürünlerimizi satıyoruz. İncirimiz var, kendi ürünümüz, pekmezimiz var, üzüm var, yaprağımız var. Kendi ürünlerimiz bunlar hep. Kendi ürünlerimizi satıyoruz. Bu pekmezi kendimiz yapıyoruz. Pekmez zamanında gelseniz görürsünüz. Şu anda bile üzüm var. Yarın pekmez yapacağız. Kendimiz yapıyoruz pekmezimizi.
Zahmetli bir iş mi?
Çok zahmetli ve pekmez şu anda pahalı olabilir ama zahmeti çok. 8 kiloda 1 kilo çıkıyor pekmez üzümden. Paraya döndürmeye çalıştığın zaman üzüm 50 lira. Kaç paraya geliyor hesabını siz yapın misal. Pekmez şu anda çok pahalı diyor alıcılar. Alıcılar da haklı. Ama biz 150 lira kilosu satıyoruz.
Ne kadar fiyatımız?
Ama üzüm satsak daha karlıyız. Pekmez pahalıya geliyor millete. Bizim de zararımıza pekmez satmak aslında. 8 kiloda 1 kilo pekmez geldiği zaman üzüm sat daha iyi.
Peki pekmezin faydaları nelerdir?
Pekmezin faydaları şeyde doktorların da deyişine göre mesela kan yapıcı diyor. Bu kan yapıcı özelliği var diyor. Bir de vitamin olarak güzel. Bir de insanı üşütmeme şeysi var içtiğin zaman. Çok güzel de yaraşlı bir şey yani. Sabahları biraz da çocuklara, torunlara içirmek çok güzel bir şey. Soğuk algınlığı, bağışıklığı, gribi bunları yani önlüyor. Talep pahalı diyor ama yine pekmez güzel satılıyor. Güzel alıyor, millet alıyor yine. De pahalı olsa da yine alıyor herkes. Pekmez şu anda Aydın'da güzel satılıyor. Yani pazar güzel.